Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Karalar Çiftliği mahallesinde Gönen'e 3 kilometre hemen şehrin dibinde yakın köy isteyenler, güzel köy isteyenler için fırsat. Güzel bir yerimiz var. İkiz villamız var. İkiz villa triplex. Yani iki ev bitişik yapılmış. İki bacanak değil mi?
Evet.
Bacanak değil mi?
Bacanak.
Yani iki bacanak satıyor. İki bacanak alabilir değil mi?
Evet.
İki bacanak alabilir, iki kardeş alabilir veya iki dost, mümin kardeş alabilir. Yerimiz burası. Bakın iki tane saat var, su saatleri. Şu borunun olduğu yerden itibaren bu taraf 2,5 kat 5+1. 5+1 üst katı bakın. 2,5 kat. Yine bu şekilde burası da aynı şekilde 2,5 kat triplex 5+1 kapı girişleri bahçe arka taraftan oluyor. Sokak kısmı burası. Bakın sokak kısmı burası. Buradan balkon girişi var. Ayrıca mutfağa çıkıyor. Arka taraftan kapılarını yapmışlar. Sadece bir dış cephe boyanırsa bu güzel olur. Bir montalama yapılabilir. Gerçi çift sıra köpüklü yapmışlar kalın. Özenerek yapmışlar. Kendilerine yapmışlar. Güzel yani konum olarak yer güzel. Şimdi evin içine girelim. Evde de hiçbir masraf yok. Kısmen eşyalar da var. Kısmen bazı eşyaları alacaklar. Ev tertemiz, hiç oturulmamış. Yaklaşık 10 sene önce yapılmış. Hiç gelip oturulmamış. Evet, şimdi evi detaylarını, bahçe alanı. Tabii bahçede bakımsız kalmış.
Bu arada abi tapuda 3 katlı betonarme ev yazıyor.
Evet, tapuda 3 katlı betonarme ev. O zaman yani iskanı alınmış.
Evet.
İskanı alınmış. 3 kat resmi olarak tapuda yazıyor. 1/2 hisse, 1/2 hisse olarak yapılmış. İki kişi alırsa yine 1/2, 1/2, iki kişi burayı alabilir. Veya tek bir kişi çıkar, ben burayı alıyorum, benim çocuğum var veya iki oğlum var, iki oğluna alabilir. Evet. Bahçe alanımız burası. Buradan sınırları belli zaten. Bakın sınırlar bu teller oluyor. <clears throat> Evimizin önünde bir indirme yapılmış. Yağmur gelmesin diye. Bakın güzel böyle ahşapta. Bahçe alanımız bu alan. Bahçe alanımızı da şöyle bir gösterelim.
İğneler dökülmüş. Evet. Bakın sınırımız buraya kadar geliyor. Şimdi buranın bahçe alanı da yine bu su borusundan itibaren buraya bir duvar çekersiniz böyle. Buranın bahçe alanı 335 metre. Buranınki de 335 metre. 670 metrekare arsa. 335'i sizin, 335'i de kardeşinizin veya bacanağınızın yeri. Evet, içinde iğde ağacı var, ayva ağacı var, incir var, nar var.
Bunlar var.
Evet, buradan görünümü de bu şekilde. Yani evin kapı girişleri bakın birinin orada güzel indir. Yani ikisi de çok güzel, masrafsız bir ev. Önce buradan mı başlayalım?
Evet.
Evet. Bakın bir temizlik lazım, badana boya lazım. Bakın gelinmeye gelinmeye dış kapı ne hale gelmiş. Evet. Bunlar kapıdan girdik. Burada hemen dış kapının arkasında <clears throat> lavabo var. Alaturka tuvalet var. <clears throat> Hemen buraya geliş kısmında yukarıya bakın burada merdivenler çok güzel ahşaptan yapılmış. Yerler parke. Bakın burası salon. Balkon kısmı burası. Çok geniş bir balkonu var. Az önce çekim yaptığımız yer bakın gösterelim buraya. Yani şuradan bölünürse ayrı ayrı kullanılabilir. Çok geniş bir balkon. Bakın çok geniş bir balkon alanımız var. Buradan da geçilebilir. Evet, burası mutfak. Kapılar görüldüğü gibi gayet şık yapılmış. Yani bu evde hiç oturulmamış. Eşyalar alınmış. Belki birkaç hafta gelinmiş, gidilmiş. Bakın mutfak dolapları. Bunlar verilecek. Buzdolabı verilecek. Efendim bir kısmı, birçoğu verilecek, bazı eşyalar alınacak. Telefonda size detaylı olarak bilgi veririz. Merdivenler gayet geniş. Ahşap, güzel. Burada bir oda var. Yine burası banyo.
Burası banyoydu abi.
Bakın.
Çok geniş oda gibi banyo.
Evet, oda gibi banyo. Güzel, lavabosu güzel. Alafranga tuvaleti var. Kocaman.
Burada bir tek duş kabin yeri yapılmamış.
Yatak odası. Bakın. Bu şekilde dolap var. Yatak odası, yerler parke. Perdeleri. Evet. Burada ayrıca bir oda var. Bakın. Gayet güzel. <clears throat> Burada da balkon.
Balkon.
Küçük bir balkon var. İkinci kat burası. Yani evde hiçbir masraf yok. Sıfır masraf. Burada bakın. Duvan. Duvan değil mi?
Divan.
Duvan diyorduk.
Divan.
Divan değil. <laughs> Duvan.
Divan.
Evet, duvan. Bakın gayet güzel. Yerler parke.
Evet, çıkıyoruz üçüncü kat. Merdivenler yine geniş, rahat, ahşap. Burası ayrı bir kat gibi. Bakın buranın şeyi de güzel, tavan lambiri bu şekilde. Geniş bir oda, çatı altında kalmış. Lambirisi çok güzel. Burada ekstra bir bölüm yapılmış. Buraya da lavabo yeri falan konmuş. Burada dedi, ne dedi, mangal bir şey.
Yani mutfak yaparız, şömine falan koyar, barbekü yaparız diye düşünülmüş.
Yani her şey düşünülmüş aslında.
Evet, çocukların oynadığı yer.
Evet, çocuklar oynuyordu burada dün. Evet, burada yine mutfak, mutfak tezgahı. Yani burada ayrı bir aile kalabilir. Misafiriniz geldi. Buraya getirin. Banyosu var, mutfağı var. Bakın küçük bir oda. Buraya yatak odası olabilir. Burası da banyo. Yani burada bir en üst katta bir aile tuvaleti var. Efendim duş alma yeri, lavabosu, her şeyi mevcut. Mutfağı mevcut. Misafiriniz geldi. Üst katta bağımsız olarak burada kalabilir. Tavan kısımları da çok güzel yapılmış. Diğer yer de aynı zaten, değil mi?
Evet.
Yine biz kısa kısa oradan da fotoğraflar çekeceğiz. Yani bu ikiz villa satılacak. Tamamı satılacak. İkisi satılacak. İster bir kişi alır tamamını. 5+1 12 tane oda. 2,5 katlı. Çok güzel, devasa, kalabalık aileler için çok ideal. Diğer yeri de şimdi göstereceğiz. 5+1 ikinci evimizdeyiz. Bakın yani şu işçiliğe bakın, şu malzemeye bakın. Yani böyle bir şey yapılsa değil mi dünyanın parası ya.
Evet.
Güzel bir indirme yapılmış. Evet, yine geniş bir alan, veranda alanı. Burada hemen giriş kısmında tuvalet, lavabo mevcut. Orada da merdiven altında böyle bir gizli bir şey var. Ayakkabılık var burada. Bu şekilde. Burası salon aynı şekilde. Tam oranın tersi. Proje, plan, projesi, her şey, odaların büyüklüğü, her şey aynı. Sadece orası ters tarafta kaldığı için. Evet, burada mutfak değişik rengi değil mi?
Evet, rengi.
Bunlarınki rengi biraz daha açık. Bu şekilde geniş bir mutfak ve geniş bir
Balkon.
balkon aynı. Oranın aynısı. Merdivenler geniş ve ahşap yapılmış. Yani soğuk olmaz. Burada bakın buranın bu şekilde banyo alanı bayağı bir geniş, klozeti. Burada duş alma, şofben, elektrikli şofbeni var. Güzel bir lavabosu var. Efendim. Burada yatak odası kısmı bu şekilde. Evet. Burada yine bir oda. Geniş bir oda. Burada bir balkon, camlar, pimapen. Evde hiçbir masraf yok. İki tarafta da hiçbir masraf yok. Masrafsız bir şekilde yaparsanız bir badana boya, o bile temiz yani. Kapılar temiz. Yapılmış fakat hiç oturulmamış. Üçüncü kata çıkıyoruz.
Üçüncü kat. Evet, burası yine aynı şekilde orası gibi. Bakın lambiri çatı katı en üst kat, 2,5 kat dediğimiz kısım. Lambiri, şu ışığa baksana. Burası oradan farkı, burayı kapatmışlar o ikinci bölüme. Buraya lavabo koyarız dediğimiz yer, barbekü koyarız dediğimiz yer. Bu şekilde buraya pimapen yapmışlar. Ayrı bir bölümmüş gibi burayı kapatmışlar. Yine tavan kısmı lambiri. Bakın çok da güzel. Evet, burada başka. Burası mutfak bölümü. Yani burada ayrı bir aile, misafirimiz geldi. Üst kata banyosu var, mutfağı var, tuvaleti var. Yani her şeyi hazır. Bakın burada da hamam usulü. Bu şekilde. Şunun ışığını. Şeylere bak musluğlar.
Hı.
Şey musluğu.
Osmanlı.
Hı. Evet.
Sular kapalı şu anda.
Su kapalı mı çıkmıyor? <laughs> Evet. Burada da bir ufak çocuk odası, yatak odası ne derseniz de tavan muhteşem. Otelin de böyle yapacağım ama bunun bir koyusunu yapacağım. Hani bizim şeydekiler gibi, evlerdeki gibi koyusunu böyle.
Evet.
Bu dediğim lambiri bu işte. Çok da güzel değil mi? Sıcak.
Evet yani bir şey güzel yani.
Sıcaklık veriyor yani.
Evet. Burası da çamaşır makinesi yeri.
Evet. Bu <clears throat> ikiz villa değerli dostlar, bu ikiz villa satılacak. Hiçbir masraf yok. Şehir merkezine 3 kilometre. Bakalım buranın sahibi kim olacak? Hangi milyoner burayı alacak? Artık milyoner diyebiliyoruz. Hani piyangodan önceden diyorduk değil mi?
Evet.
Milyoner, milyoner. Artık para pul oldu. Milyoner yani herkes <laughs> milyoner. Herkes olamadı da birçok insan da oldu, olmadı değil. Evet, yani İstanbul'dan bir daire alıyorsun. Dünya para değil mi?
Evet abi çok.
Burada 3 katlı, 3 katlı ikiz villa. 2 tane alıyorsun yani. 2 aile, 3 aile, 4 aile bile oturur yani, kalabalık. Evet, bugünlük bu kadar.
Ya Resulallah, ben Kudüs'üm. Allah'ın dokunulmaz kıldığı üç hareminden biri. Yeryüzünün süslerinden bir süsüm. Kalbinde Mescid-i Aksa'yı taşıyan, sokaklarında peygamberlerin yürüdüğü, güldüğü ama hep öldürüldüğü şehir. Bu yüzden uzundur yasım. İniltilerini duydun, derdini dinlediğin o kütük misali. Beni de duy, beni de dinle. Bugün hem garip hem de mahpusum. Ebva'dan döndüğün günkü gibi öksüz, Taif'te taşlandığın günkü gibi sahipsiz.
Ebu Talip mahallesindeki gibi yalnız, tepeden tırnağa pusum. Ben Kudüs'üm, Mekke-i Mükerreme'nin kardeşi, o zemzemle umman, bense kan dolu bir tasım. O şehirlerin anası, bense şehirlerin mazlumuyum. O sevinç gözyaşlarından deniz, ben acılardan bir nehirim. O ayaklar altında kalmasın diye bir İsra gecesiyle şeref verdiğin fakirim. Başım üstüne dedim, başımla beraber dedim. Sen göklere yükselirken başını ayaklarının altına koyan şehirim. Ben Kudüs'üm, kubbelerinde feryatlar yankılanan, ağıtları saklayıp seher vaktine, onlardan irili ufaklı kefenler ördüm. Ve ben iki fatih gördüm, İlki Ömer'di, yürüyerek girdi kapımdan, hem şehrime hem kalbime girdi. Yine sen koktu sabahlarım, akşamlarım. Uzun sürmedi rüyalarım, sevincim yarım kaldı, düşlerim yarım.